3, 2, 1.
RÖVANŞ kanalını izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı OBJEKTİF Beşiktaş içeriğimize hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün büyük bir beklenti, yani senin bölümünü bekleyen hocam, birçok insanın olduğunu gördüm. Bugün Burak hocamın ilk objektif videosu.
Aynen.
Hocamla beraber 1-0'lık Beşiktaş Karagümrük maçını değerlendireceğiz. Hocam öncelikle objektife. RÖVANŞ'a zaten hoş gelmişsin hocam.
Evet, evet.
Objektife hoş geldin.
Hoş bulduk İbo Hocam.
Bir kendini bir hocam bir tanıt izleyenlere.
Öncelikle beni ısrarla bekleyen, mesaj yağmuruna boğan dostlarıma buradan selam gönderiyorum. Ben bu kardeşiniz burada, hepiniz için burada yani. Hepinize selam olsun. Mümkün mertebe yapmamaya çalışalım yani.
Şöyle bir şey var hocam. Şimdi ben Instagram'da sorular hani bize sorular sorun dedik hocam. Instagram'da rekor bir soru geldi sana. Soru bombardımanı vardı.
Bakalım cevabı var mı bize? Siz rahat olun ya. İlla ki cevabını veririz yani.
Hocamı çok seven olduğunu zaten yani 8-9 yıldır arkadaşım. Yani sevmeyen çok görmedim hocamı.
Onların da canı sağ olsun. Onların da canı sağ olsun.
Seveni çok var hocamın. Hocam şimdi ben demeyeyim ama bu sevenlerini de şu YouTube abone ola sen davet edersen.
Yani arkadaşlar biliyorsunuz artık yerimiz, yurdumuz, adresimiz belli yani. Sevgili dostlar, Instagram'da gerekeni yaptınız farkındayım ama şimdi rövanşı YouTube'da zirveye taşımanın zamanı. Hepiniz abone olmaya bekliyorum. Ve like atmayı unutmayın.
Bravo hocam. Hocam şimdi güzel bir giriş yaptın. Bir hocam sen bu gerçekten sıkıcı oldu sıkıcı.
Evet.
İlk yarısından ya da ilk yarısında hocam verem oldum sıkıntıdan.
Ya hocam tamam.
Sen bir girişini yap, senindir. Buyurun.
Objektifteyiz madem, o zaman biraz daha yani cidden öyle olalım. Şimdi sıkıcı bir maçtı, bunu inkar edemeyiz. Ama ligin ilk maçı. Yani sen bana ligin ilk haftasında kıyasıya mücadele olduğu bir maç gösteremezsin. Yani mücadele olsa bile kalite olmaz. Bir şey eksiktir illa ki ilk maçlarda. Yani havanın sıcaklığı olsun, takımların hazır olmaması olsun, osu busu olsun. Bir sıkıntı vardı ama yani benim her zaman söylediğim bu tempo yakalanana kadar puan kaybından uzak kalmaya çalışmak. Ve Beşiktaş zor da olsa, son dakikada da olsa dün bunu başardı. Ve önemli olan şey de bence buydu. Takımda işte yani bence bir 10 numaraya biz kafaya oynarız bu sene. Çok rahat, herkes çok gömüyor bizi ama yani benim bir 10 numara beklentim var yönetimden ama yönetimde onu becerecek vasıf var mı? Ondan emin değilim. Onun dışında öyle ya yani.
Hocam beğenmediğin var mı takımda şu anlık?
Hocam Muleka'yı ısrar ediyor Şenol Hocam. Şimdi biliyorsunuz.
Hocam ısrar etme şimdi, bölüyorum ama. Israr etme hocam, adamda başka bir şey yok yani.
Ya gerçi doğru, doğru.
Kimi oynatacak?
Bir de Şenol Hocam kimi koysa benim başımın üstündedir çünkü ben bu takımın sahaya çıkan ilk 11'inden daha çok hocama güvenirim. Bu sezonda yani biz eğer şampiyon olursak hoca sayesinde olacağız abi. Çok açık ve net yani.
Tabii canım.
O yüzden yani sakince bekleyelim bence biz yani.
Hı hı.
Değerli Beşiktaşlar. Sakin olalım.
Sakin mi?
Sakin olalım. Aynen öyle.
Hocam ben de değerlendirme yapayım. Ben hocam Beşiktaş'ı Neftçi Bakü. Hatta seninle de konuştuk Neftçi Bakü maçından sonra.
Evet, evet.
Ben Beşiktaş'ı o maç çok beğendim.
Yani orta sahasında bir kalite vardı Salih Uçan.
Hı hı.
Yani kalite oğlu kalite gibi oynadı. Muleka ile Aboubakar'ın bir anlaşması, bir garip bir anlaşma var hocam aralarında, çok iyi anlaşıyorlar. Masuaku'nun da hocam tehlikeli ortaları. Önceki sene de gösteriyordu bunları ama şu an daha tehlikeli ortaları var.
Musa
Tehlikeli ortaları hocam olur mu?
Ya lafını kestim hocam.
Burada adettendir.
Hocam bence mevzunun özü yani benim futbol görüşümde vardır yani bu. Topçunun özgüvenli olanı makbuldür. Yani istediği kadar yetenekli olsun. Eğer o özgüveni oyuncuya veremezsen ki bunu hoca yapar. Ki bunu bizim hocamız çok iyi yapıyor.
Hı hı.
Şenol hocamız yine onu övüyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Onu sağlarsan oyuncu oynar. Şimdi Muleka bizden bir önceki sene adam yarım devrede 13 tane gol atmıştı öyle değil mi? Kasımpaşa'dayken.
Evet doğru.
İnanılmaz bir oyun yaptı. Bize de ilk geldi bir iki maç gol attı sonra dondu kaldı adam sanki yani.
Hı hı. Hı hı.
Salih de öyleydi. Salih de geçen sene özgüveni yakaladı. Bu sene hocayla beraber daha da yukarı çıktı.
Aynen.
Ya bu sene Muleka'dan yine benim çok fazla beklentim yok ama işte yine hoca ona eğer o özgüveni verirse veyahut da işte Aboubakar da o takımdaki o abiliği yapıyor yani.
Hı hı.
Onu şey yaparsa belki Muleka'dan da bir şey bekleyebiliriz. Ne yalan söyleyeyim yani. O yüzden bence diğer oyuncuların da yani bu şeyi sağlarsa Beşiktaş çok daha rahat maç alır yani.
Yok.
Çok zorlanmadan alır.
Hocam Beşiktaş'ta şöyle bir şey yani. Şimdi Şenol Güneş'i yıllardır hocam. Yani Şenol Güneş'in özelliği nedir? Yani tahta, ya kütük bile versen o kütükten bir fayda sağlar.
Bir yontar. Ona bir şey yapar yani.
Yani bir şekilde ondan katkı sağlar.
Bir
Şimdi sağ bek oynayan Onur Bulut'u yani inanılmaz bir katkı alma durumu var Onur Bulut'tan.
Masoşka yapar illaki yani.
Ne bileyim Muleka'dan önceki sene ne bileyim yeni bir antrenör gelse Muleka'yı belki takımda düşünmez.
Ya skor yapıyor sonuçta. Öyle veya da böyle 2-3 tane gol attı Avrupa maçlarında yani.
Tabii yani şimdi Şenol Güneş de başarılı olamayan oyuncular artık hani N'Koudou olur, Dele Alli olur. Aga sizden o zaman artık hiçbir bok olmayacağı belli.
Yani daha ötesi yok.
Bu adam da sizde yapamıyorsa hiçbir şey olmaz. Şimdi bir Rebic geldi. İkinci yarı hemen kalitesini belli etti hocam.
Evet, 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 evet.
Bir Oxlade-Chamberlain'in dönüşü var. Bir sakat mıdır? Bir düşünceli durumlar var.
Bir risk, risk.
Risktir. Ama yani Gedson'lu hocam tahtada da konuşacağız. Gedson'un olduğu bir orta sahada hocam mermi gibi. Yani şu an
Hocam bambaşka ve adam sanki hiç yorulmuyor ya.
ya şu an benim gördüğüm en formda orta saha diyebilirim.
O gün yani
En formda.
ama işte ondan ne beklediğine göre değişir bence mevzu. Yani sonuçta bu adam 10 numara değil.
Hocam şu işi çok iyi yapıyor hocam. Burada aldığı topu tık diye yani bu kadar hızlı geçen yani bizde hatırlarsın Badu Endiaye bizde yapardı bunu.
Evet. Yani sıfırdan yüze 3 saniyede çıkıyor yani. Evet, evet, evet.
Orta sahayı hızlı geçmeyi yapan bir Gedson'un var.
Osmanlı
Bir de sağlam bir Chamberlain'le hocam. Bir de buraları geçersen orta sahada Beşiktaş gerçekten hani
İşte hocam burada dediğim bir nokta geliyor. Kilit bir 10 numara lazım bize yani. Mesela Tadic içim yandı. İçim yandı hocam, ne yalan söyleyeyim.
yani hı hı.
Çünkü Tadic'te biraz Talisca-vari bir şey vardı, anladın mı? Gol de var, skor da var, şey asist de var yani bak.
Aynen.
Ondan bir önceki 10 numarası Şenol Güneş'in Sosa, Konuşamadım.
Sosa. Hı hı.
Sosa'ydı. Ama mesela onda asist şey vardı ama gol şey o kadar yoktu. Mesela Talisca çıkar kafa vurur gol atardı.
Hı hı.
Frikikten atardı.
Hı hı.
Sağda soldan vururdu yani. Tadiç de öyleydi. Bize öyle bir on numara lazım ki Gedson da onu işlesin yani.
Aynen.
Tıpkı yani o zamanki takımda Talisca'nın olduğu takımdaki Oğuzhan gibi düşün yani Gedson'u.
Evet.
İşte o yüzden 10 numara gelmeyince Gedson da bu performans havada kalır hoca bence yani. Şuna da geleyim, Onur Bulut'tan bahsettin.
Hı hı.
İşte her yerde oynamasından bahsettin ki Şenol Güneş'in en istediği şey de budur. Çok yerde oynayabilen oyuncu.
Aynen.
Şu anda CSKA'dan galiba bize bir 10 numara gelecek.
Bahtiyar.
Aynen işte öyle, tam ismini şey yapamadım ve Türk şeyinde oynayacakmış.
Zayıflığını ben. Aynen hocam. Yani burada oynamış, stoperde bile var.
O büyük bir avantaj.
Sol beki var.
Yani her şeyde oynuyor galiba yani.
Her yerde oynamış. Aynen. Türk sayılacakmış bu arada, o da var.
Ama işte hoca bana 10 numarada iyi performans versin. Benim için önemli olan şey bu yani.
Hı hı.
10 numarada oynasın. Gerisini hocam bir şekilde halleder yani. O yüzden konuşuyorum abi. Bize 10 numara çok iyi bir 10 numara lazım. Bakalım inşallah tutar yani.
Yani hocam 10 numara şimdi Chamberlain'i alınca hocam Chamberlain baktığında şöyle bir oyun oynayacak Beşiktaş. Düşünceme göre şöyle bir oyun olacak.
Sen Chamberlain'i buraya mı koydun?
Şimdi ben buraya koydum. Gedson'u buraya koydum. Buraya da ya beli traktör gibi olan Onana, dönmekte harbi sıkıntısı olan Onana 4.5, bir de Amir de olabilir.
Ona da para verdik bir dünya. Allah kahretsin.
Amir de duran toplarda.
Amir iyi top kaybı yapmıyor mesela. Şey yapmıyor, hızlı oynuyor.
Yani orta sahada Beşiktaş'a baktığımız hocam gayet yeterli bir orta saha.
E sen Salih ne yapacaksın?
Kimi?
Salih ne yapacaksın?
Hocam Salih de şöyle şimdi buraya Ghezzal'ı oynattığında buraya Salih alabilirsin. Yani buraya Bahtiyar da var ya. Eğer Ghezzal döndü.
Allah işte mevzu karışıyor. Chamberlain dedim buraya.
Hayır hocam, Türk durumu var ya.
Ha tamam tamam.
Şimdi Bahtiyar Türk olduğu için Bahtiyar oynar.
Tamam.
Ne bileyim Mert oynar.
Bak.
Cenk oynar. Bahtiyar yani adamın adı.
<laughs> Adı Bahtiyar bildiğim kadar.
Buraya göre ne bileyim Gedson Chamberlain yapsan, Salih yapsan 3-8 gibi bir şey de olabiliyor.
Ama hocam yani Chamberlain'den sen net 10 numara performans alamazsın bence ya.
Ya ben de işte 8 3-8 ile oynaması Gedson, Chamberlain, Salih.
Alamazsın.
Bunu düşünüyorum bir. Bir de 1-6-2-8'li gösterdiğim gibi diyorum.
1-6-2-8. Ya o işte o takımlar genelde kısır oluyor yani. Pozisyon üretmekte çok sıkıntı yaşıyor. Gole gitmekte çok zorlanıyor. O yüzden bize yani işte 8 numara kilit nokta belki ama 8 numaranın 8 numaradan beklediği, hocanın beklediği hem 6'ya yardım etmesi hem 10'a yardım etmesi.
Hı hı.
O yüzden 8 numara bizim için kilit ve var.
Hı hı. Hı hı.
Salih de oynar, Gedson da oynar 8 numarada ama bize 8'deki topu ona taşıyacak bir 10 numara lazım yani.
Hı hı.
O yüzden Chamberlain bunu verir mi? Veremez. Belki diyorum eğer Ghezzal sakatlık sorunu devam etmezse belki onu 10 numarada kullanabilir diye şey yapıyorum.
Hocam şimdi önceki sene
Geçen sene Redmond'da aynı şey denedi ve tuttu kısmen yani. Belki Ghezzal'da o şeyi bekleyebiliriz yani.
ikinci yarı hocam, ikinci yarı Beşiktaş hani hazır bir takımdı. Şimdi baktığında Amir, Gedson, Salih ya böyle dönen bir takımdı yani.
Evet, evet. Salih. Aynen.
Dönen takım.
Evet doğru.
Şimdi hocam bunlardan pozisyon üretiminin de biraz da Redmond'un da buralarda, buraya da gelerek, burada Rozier'in önünü açarak, buraları çoğaltarak yaptığı katkılar. Şimdi hocam bunu buraya aman.
Ama.
Şimdi Redmond'u oraya alabildin ama şimdi buraya alabileceğin bir Bahtiyar Belki bu orta sahaya pozisyona sokabilir.
Doğru, doğru. O zaman biraz
Benim düşüncem.
o zaman diyorsun ki Bahtiyar buraya doğru gelir. Rozier çıkar buraya.
Aynen Rozier çıkar, Rozier çıkar diyorum. Daha bir hücumsal anlamda önceki sene
Doğru doğru ama işte geride o zaman yine iyi bir altı numara ama Amir o işi halleder sanki ya. Yani bir Joseph şey yapmıyor ama evet Amir yapıyor.
Amir de olur, Onana da olur. Yani şimdi Onana 23 yaşındaymış hocam.
Evet.
Ben yani 20
İnanmıyorum da şimdi <laughs> şeye göre de Muleka'dan da Muleka da benimle aynı yaştaymış.
yani Muleka. Tabii Muleka 99.
Lavuğun saçları buradan başlıyor yani. Buradan başlıyor adamın saçları.
Hocam o 30 34 falan.
<laughs> Kim bilir yani. Abi öyle. Bak bizim bir arkadaş vardı amatör kulüpteyken.
Büyük ihtimal.
Arkadaş doğulu yani. Batmanlıydı kendisi kardeşimizin.
Hı hı.
97 doğumluydu ama kimlikte 2001 yazıyordu yani.
Hocam onlar normal.
Bak Batman diyorum sana.
Çok normal. Hocam
Adam Kongo'dan gelmiş.
Kongo'da harbi.
Artı 4 yıl daha sana yani.
Hocam ben 4 demiyorum. En az 6.
Şimdi Kongolu dostlarımız kızmasın bize ama hocam yani memlekette durumlar böyle.
Hocam bizim Luyindama da bizdeyken 26 yaşında değildi ya. 33 falan da o.
Kim inanır yani?
Surattan da belli ya.
Ya Afrika dostlarım çok var, çok.
Hayat yaşlandırmıştı onu mesela, anladın mı?
Hayat mı yoksa kimlikte bir şey var mı?
Yok genel hayat o zor yaşam. O Kongo'daki zor yaşam yaşlandırmış hocam.
Afrika'nın bağrındaki o sıcak.
Şimdi bu konumuz bu değil aslında baktığımızda ama yani Beşiktaş'ta şimdi ne diyorduk?
Evet, evet.
Orta saha, Amir, Onana. Onana 23 yaşında dedim hocam. Lens bir sene önce 4'e almış, 4.5'a Beşiktaş'a satmış.
Evet. Ya bir de benim anlayamadığım şey şu. Biz Tadiç gibi bir 10 numarayı ve net yani şüpheye yer bırakmayan bir 10 numarayı 5 milyon euro gibi para yüzünden şey yaptık.
Hı hı.
Ama bugün Onana'ya 4,5 milyon euro para veriyorsun.
Hocam ben şöyle biliyorum.
Chamberlain'e 1,5 milyon euro imza parası veriyorsun. İlk 11 oynayacak kesin değil. Yıllık ücreti de 1,7 milyon euro mu ne?
Kimin?
Şeyin Chamberlain'in.
Chamberlain 2,5 hocam. 1,5 da imza parası.
2,5 mu? Yıllık.
Aynen. İmza parası.
Şu paraya bak. Ve sen bugün Salih'le 3'ün 5'in parasını yapıyorsun.
Aynen.
Salih ki şu an yani yıllar sonra Salih gibi oynuyor yani.
Aynen öyle.
İşte yönetim yine burada yani
Hocam şimdi
suçlu mu yargılanır duruma düşüyor yani. Nasıl tarif edeyim bilemedim yani.
hocam ekleyeceğim var mı şeyle sağ ile alakalı yorumun bir şeyin?
Şöyle bir ekleme yapayım. Beşiktaş taraftarından sabır bekleyelim. Çünkü daha lig başlamadan istifa diye bağırıyoruz. Belki haklı gibi gözüküyoruz şu an ama yarın öbür gün bu takım iyi giderse istifa diyenler utanır. O yüzden biraz daha bekleyelim. Ki yönetime değil şu an hocaya güvenelim. Hocanın yanında duralım. Yani Fenerbahçe Galatasaray bu sene belki çok kalburüstü işler yaptı transferde ama oynamadan maç kazanılmıyor hocam, öyle değil mi yani?
Tabii hocam biz bak puan kaybıyla başladık.
Ve top oynadı mı Galatasaray?
Aynen öyle.
Yani zamana ihtiyaç var. Takım zaten oturmuş takım, bir takımda bizim takım yani daha şey yakın zamana kadar.
Evet. Hı hı.
Yani çok büyük değişiklikler olmadı. O yüzden umudu kesmeyelim yönetimden.
Kesmeyelim.
Kesmek zorundayız.
Tabii Eylül'e kadar kes.
Kesme yani.
Hocam bir de bir şey diyeceğim. Bir Talisca haberleri çıktı Beşiktaş 12. Hocam bana o kadar yalan geldi ki. Sırf taraftarın biraz üstüne böyle yangın söndürücü sıkalım gibi bir şey.
Ya
Yani ben sanmıyorum hocam Tadic'e konuşacak.
ya
1 milyon 2 milyon vermeyen şey şimdi 12 ona vermez yani.
ya bir de yani öyle bir şey yaptılar ki 2-3 saat sonra mı artık 10 saat sonra mı Talisca yanladı yani. Öyle bir şey yok dedi adam.
Ama o yanlamak zorundaydı ama şimdi ben gelmek istiyorum.
Öyle diyen de var. Öyle diyen de var da bilmiyorum ki Talisca şey, eğer o haber doğruysa 8 milyon euroya razıymış.
Tabii canım.
Tabii bu yönetim 8 milyon euro da veremez yani.
Veremez yani hocam.
Veremez.
Çok yalan haberler yani.
Veremez yani. Çünkü sattığı bir oyuncu yok. Bak Fenerbahçe Cengiz'e 15 milyon euro para vermiş.
Aynen.
Ben Cengiz'e 15 değil 5 milyon euro para vermem şu anki Cengiz'e. Ben sana söyleyeyim.
Katılıyorum ben de.
Ama adam sattı, Arda sattı, işte o gitti, bu gitti, para geldi, veren veriyor yani. Kimse hesabını da vermek zorunda değil kısmen yani.
Şu an değil tabii.
Çünkü bak geldi, gidiyor işte para gittiği yerde belli.
Hı hı.
Ama senin öyle bir gelirin olmadı ki. Sen en değerli topçunu tuttun, tuttun, sıktın, patlattın elinde yani. O yüzden şimdi para da yok, alamayız. O yüzden hiç Talisca'ya şey yapmayalım. Ki Talisca da şeytan bir topçudur. Adam nasıl bayrağı güm diye vurdu yere ya.
Budur hocam ya. Sunes gibi girmiş ama.
Vallahi Ulubatlı Talisca oldu ya.
Kafasına vurmuş. O da yani niye bu kadar gergin hocam?
Sulu Koli Talisca.
Böyle bu işler niye girmiyor?
Talisca mı? Ya o maçta bir şey olmuştur illa ki. Yoksa ama Talisca biraz çingene topçu. Belki o yüzden de olabilir yani.
Tabii tabii Volkan'la bir atışmaları da var.
Şimdi burada Roman kardeşlerimizi karşımıza almak istemeyiz yani bu arada. Çok büyük bir...
Çingene diyenlerden bir özür mü yoksa?
Affedin. Çok büyük bir Tarık Mengüç hayranıyım. Beni yanlış anlamayın. Yani o yüzden.
Hocam bir şakşuka performansı gelir.
<laughs> Şimdi değil, şimdi değil hocam, zamanla.
Hocam sorulara geçiyorum.
Hadi bakalım. İsim verecek misin hocam bu arada, ona göre?
Instagram'da vereceğim yani takipçilere verelim.
Tamam.
Senin de arkadaşların zaten.
Bakalım.
Hocam Instagram'da biz maçtan sonra sormak istediğiniz sorular varsa Instagram'da hikaye bölümüne sorularınızı yazabilirsiniz.
Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmuyoruz.
Aboneye de olalım. Şimdi soruya geçelim hocam. Şahan Yıldız senin tanıdığın galiba.
Vay kardeşim benim. Selam olsun buradan bütün Beykozlu dostlara.
Hocam soru şu: takımda oyun kurucu yok. Stoperlerinde de, yani stoperlerde de bu özellik yok. Beşiktaş topu Aboubakar'a nasıl taşır demiş.
Çok güzel bir soru. Hiç beklemediğim bir soru aldım Şahan'dan. Ya işte 10 numarayı bekliyoruz. 10 numara gelirse belki bu sorun çözülebilir ama stoperle desek haklısın. Yani ne Amartey'de ne de yanında oynayan Omar Colley, ki ben Omar Colley'i geçen sene hiç beğenmiyordum.
Omar Colley.
Hiç bana güven vermiyordu. Bu sene herkes bir Omar Colley'i övme peşine düşmüş yani.
Hı hı.
Bu şey yok ama işte Salih'in 8 numarada yapacağı işe bağlı bence biraz bu durum. Ki şu anda yapan tek kişi o takımda.
Hı hı.
Ama işte stoper transferi daha olmaz herhalde bizde. Belki Talha gelirse bir şey değişebilir.
Ya yetişebilirse.
Yani ki onunla çok fazla zaman kalmadı o. Fenerbahçe maçına sakatlandı.
Hocam da bir de toparlanma da var ya.
Bak Nisan'ın ikisinde mi ne oldu o maç? Mayıs, Nisan ikisinde oldu.
Hı hı.
Nisan 4. ay 4 ay olmuş. Yani 6 ay sakatlanmış şeyi.
Ekim Kasım gibi dönmesi yani antrenmanlara girmesi lazım aynen.
3-4 ay sonra oynar yani. Talha belki o şey yapar ama form tutması lazım dediğin gibi. İşte 10 numara transfer olmazsa hocamdan mucize bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok yani.
Diğer soruya geçiyorum hocam. Bu da ekibimizin bir üyesi.
Geçelim.
Benim kuzenim Berat Yılmaz'dan.
Selam olsun Berat kardeşimize. Bu akşam Ljubljana'lıyız ama.
<laughs> Beşiktaş'ın bu sezon kaç maçı böyle sıkıntıdan öldürür demiş hocam.
Ya şimdi geçen sene son kaybettiğimiz maçlarda o maç Sivas maçı vardı bizim 0 kaybettiğimiz. Hayatımda izlediğim en sıkıcı maçlardan bir tanesiydi. Yani sezon başını bir kenara bırakırsak sezon içinde böyle maçlar da olma ihtimali var ama çok nadir.
Yani en fazla 2-3 maç belki ki iç saha maçları böyle olmaz. Daha keyifli olur bence. Dış sahadaki özellikle boş tribünlerin olduğu maçlarda belki böyle birkaç maç daha izleyebiliriz ama yani sezon genelinde böyle bir şey olmaz. Çünkü niye? Şenol Güneş'in bir futbol anlayışı var.
Şenol Güneş bestesi bilemem ya.
Türkiye'de başka hiçbir kulüpte hiçbir böyle bir şey yok yani. Yok Fatih Terim'miş, yok oymuş buymuş, yok abi.
Hocam burada bak şimdi.
Total futbol varsa Türkiye'de Şenol Güneş sayesinde arkadaşlar. Bunu yani bilin.
Adam kazanmadı şampiyonluk kalmış. 8-10 tane şampiyonluğu UEFA'sı falan var.
Abi şimdi Türkiye'de şampiyon olmak arkadaşlar şimdi bir dakika, bir dakika hocam bak.
Ya yemişim total futbolunu da şeyini de hocam ya. Benim şu an modumu açtın. Şurada soru soruyordum. Güntekin Onay gibi Rıdvan hocam ne olur diyordum ya.
Şimdi Türkiye'de aklı başındaki bütün spor severler bilir ki, futbol severler bilir ki Türkiye'de şampiyon olmanın yolu sahadan geçmez sadece. Yani iyi oyun oynamak yetmiyor, hatta iyi oynamadan da kazanabiliyorsun. Tıpkı bazıları gibi işte yani. O yüzden de şampiyon sayısı pek bir önemi yok bence.
Hocamın bu atak yorumlarına şu anda cevap vermiyorum. İlk bölümüdür. Şu an heyecanla vermekteyim.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
<laughs> Heyecanla vermekteyim. O yüzden diğer soruya geçiyorum hocam. <laughs> Diğer soruya geçiyorum.
Mertens.
Sorumuz da hocam Furkan Paşa'ndan geliyor. Bizim bir lise dostumuzdur.
Evet, selam olsun İzmir'e. Yarışta sana başarılar diliyorum Furkan Paşan.
Ahmet Nur Çebi hakkında düşüncelerine kafasında da bir başkan adayı var mı demiş Burak hocamız.
Şimdi son sorudan cevap vereyim. Başlayayım cevap vermeye.
Hı hı.
Hasan Arat ismi çok geçiyor. Çünkü gerçek Beşiktaşlı'nın bence hayalindeki adam profilde odur. Bak profili odur. Çünkü niye? Adam kulübün içinden gelmiş. Hem sporcu geçmişi var. Futbolu biliyor. Ve çok önemli bağlantıları var. Adam Polonya'ya gidiyor. İşte nerenin işte Paris'in başkanı, City'nin başkanı mı ne beraber işte locada yemek yiyor, maç izliyor falan yani.
Hı hı.
Büyük bir network'ü var bu adamın. Vizyonu var yani. O yüzden yani benim istediğim profil odur ama işte daha deminki şeye geliyor mevzu. Türkiye'de kavga etmek lazım. Hasan Arat gördüğüm kadarıyla gayet beyefendi, Süleyman Seba gibi beyefendi bir kişiye sahip. Yani artık 2023 Türkiye'sinde kavga etmeden, çirkefleşmeden mecburen yani başarı elde etmek zor. İlk soruya geldim. Ahmet Çebi ile alakalı ne sormuştun?
Hocam Ahmet Nur Çebi sorusunu başka birçok insan da sormuş, yönetim hakkında ne düşünüyor falan.
Tamam.
Sen bir genel öyle bir toplama.
Şimdi şöyle, ben Ahmet Nur Çebi'nin kötü niyetli bir adam olduğuna inanmıyorum. İşte bu Trabzonspor muhabbetleri var ama
Onu da yazan var. Ahmet Nur Çebi ajan mıdır diye soru da var hocam.
bence değildir. Çünkü <laughs> başkanım kızmasın.
Soruyu da büyük ihtimal soran kişiyi de söyleyeyim, belki tanıdığındır. Ajan mıdır sorusu nerede hocam? Semih Bayram.
Tanıyorum.
Ajan mıdır diye sormuş. Selam olsun. Abone olursak mutlu oluruz.
Buradan bütün Makedonya'ya selam olsun. Semih Bayram kardeşim, kendisi Makedonya hemşeri sayılır yani.
Ben de hemşerimdir bu arada.
Evet.
Tanımıyorum ama Semih kardeşime selam olsun.
İyidir iyidir. Senden iyi olmasın iyidir yani.
İyidir.
Hoca gelelim. Bence ajandan da başlayalım o zaman. Ajan olma ihtimali yok çünkü başkan ajanlığı da becerebilecek bir adam değil yani bence.
Hı hı. <laughs> Oh, Allah Allah.
Ajan olmayı da beceremez. Ama dediğim gibi kötü niyetli bir insan değil. Ama ya biraz daha uyanık olması lazım. Ve yani adam kızmayı bile beceremiyor ya. Bir tane şey basın toplantısında dedi ya işte Beşiktaş bir şey bir şey değildir. Yani Beşiktaş spor dedi bir yerde.
<laughs> Aynen öyle değil.
Heh. <laughs> Beşiktaş Spor dedi bir kere yani.
Değildir.
Yani böyle bir adam olamaz ya. Ama yani full şey takımla ilgili yaptıklarına gelirsek bunu daha önce konuşmuştuk.
Hı hı.
Beşiktaş sadece futbol değil. Basketbol geçen sene neler yaşadı. Voleybol ve bu adam yani mesela Hasan At'taki fark bu işte. O vizyonu var. Beşiktaş Spor Kulübü olarak da daha büyük bir şey yaparken Ahmet Nur Çebi'ye göre basketbol, voleybol, futboldaki bütün branşlar külfet Beşiktaş'a yani.
Hı hı.
Bu da ayrı bir büyük bir yanlış. Futbol konusunda da yani bir plan projesi yok yani. Ne kadar sevmesem de Fikret Orman 2012'de geldiği zaman bu kulübe, bu camiaya, bu taraftara bir şey vaat etti. Takım 6-7 sene şampiyon olamasa bile bir şey bekledi yani ve sonunda bunu aldı. Ama şu an Ahmet Nur Çebi'nin öyle bir şey yani camiaya vaat ettiği bir şey yok. Ha ama şuna da gelelim. Şimdi bu adam geldi 4 sene yakın oluyor. 4 sene aldı kupa sayısı 3. Fikret Orman 7 sene başkanlık yaptı.
Aynen.
Aldı kupa sayısı 2.
Aynen, ondan daha fazla kazandı.
Yani sportif başı olarak daha başarılı diyebiliriz yani.
Sergen Hoca sağ olsun.
Hocam sağ ol. Tabii hoca yazar ama şimdi baktığı zaman hoca da getiren yine başkandı yani.
Tabii o da doğrudur. Hocam.
Ve Abdullah Avcı getiren şeydi. Fikret Orman'dı yani. Aynı zamanda onun yerine şey de getirebilirdin yani.
Şey, aynen. Kimi?
Sergen Yalçın'ı getirebilirdin yani.
Sergen Yalçın. Doğru. Hocam bu kadar mıdır cevap?
Şimdilik bu kadar diyeyim.
Hocam bir de bir soru daha var. FN Kilinç adında tanırsın galiba.
Evet tanıyorum Fatmacığım. Selam olsun. Futbola pek alakası yoktur ama.
Futbola karşı ve özellikle Beşiktaş'a duyduğum bu derin tutkunun kaynağı nedir adında bir soru.
<laughs> Güzel bir soru. Kişisel bir soru olmuş ama cevaplayalım. Şimdi bence bunun temel sebebi karşılık beklenilmeyen bir şey olması yani. Belki
Sevinmek için sevmedik.
tabii ki de sen yenilmişsin umurumda değil ki. Şereftir bu yolda senle yürümek. Hep kol kola bir gün değil her gün Beşiktaş. İşte devam edelim.
Budur hocam soru. Yani cevabı da bu kadar ya, bence tatmin eder yani.
Tamam. Yani kısacası bu. Yani belki karşılık bekleyeceğin bir şey olsa, mesela birini seversin, ondan bir şey beklersin, tamam mı?
Hı hı.
Sevinmeyi beklersin. Ama bizim Beşiktaş'a karşı böyle bir olgumuz, böyle bir beklentimiz olmadığı için böyle bir şey yani tutkumuzun derinliği buradan geliyor bence yani.
Bu soruya da güzel cevap verdik. Diye böyle çok şahsi sorular da var hocam burada sana karşı sorulan.
Gönder gelsin kapalı.
Şahsi sorular da var. Hocam Ercan Turan tanıdığımızda biri.
<laughs> Evet. Kendisi çok büyük bir futbol fanatiğidir. Tribünde nereye gitsem amatör, profesyonel, voleybol, basketbol hep onu görürüm. Özellikle Tofaş ve Bursa maçlarında kendisi büyük bir futbolcu yani.
Bu sezon kim gol kralı olur demiş, konuşamadım.
Şimdi bakalım adaylara. Dzeko, Aboubakar, Icardi, Zaha.
Dzeko, Aboubakar, Icardi.
Zaha olur mu sence? Zaha kanat oynuyor gerçi.
Hocam belli olmaz.
Başka kim var Adana Demirspor'da?
Atıf bile oldu hocam bir sezondur.
Adana'da kim vardı? Adana Demirspor'da.
Adana'da Mbaye Niang ve Şerif Ndiaye var. Piatek var.
Bu Şerif Ndiaye Göztepe'den gelen mi?
Aynen, yani o rezil adamdı ama bir anda topladı.
Olamaz.
Piatek var.
Başakşehir'de kim var?
Piatek var.
Piatek var.
Piatek.
Şimdi daha ligin ilk haftası yeni bitti.
Hı hı.
O yüzden bu çok zor bir soru ama
Sen şimdi buradan Ercan'ı cevapsız da bırakma hocam. Bir Icardi de gönlünü al.
imkanı yok. İmkan yok.
Icardi de gönlünü al.
Gönlüm Aboubakar diyor.
Benim ne diyor? O da Aboubakar diyor. Aboubakar bu ligin sefiridir.
Hı hı.
Bu ligin kocasıdır.
Çok büyük konuşmalar ama.
Ya Cenk de var. Cenk de var da bakalım. Kanat oynayacak.
Hocam bir soru daha sorayım. Burhan Güler'dir herhalde.
Kendisi Japon.
Japon zaten geliyor. Burak Hoca'nın büyük bir Burak Yılmaz hayranı olduğu doğru mudur? Japonya'dan selamlar demiş.
Öncelikle buradan bütün Japonya halkına selam olsun. Ama Burak Yılmaz düşmanlarına ayrıca bir selam olsun. Bu Burak kardeşimiz de galiba biraz komik olmaya çalışmış. Japonlar bilimle uğraşsın, komikliği bize bıraksın. Cevap veriyorum soruya. Burak Yılmaz'dan nefret ederim.
Ben severim ya. Burak Yılmaz yakası kalkık.
Kendisi şu an hala bu kulüp içinde gitmesi için gidene kadar her gün her mecrada konuşacağım. Her mecrada konuşacağım. Yani Beşiktaş camiasının böyle insanları kaldırmasını ben artık yani kabul edemiyorum ya. Edemiyorum abi. Burak Yılmaz dediğin adama yani tükürük yalamak değil artık mevzu abi yani. Beşiktaş gibi bir kulüpte adam olmaması lazım.
Hocam bir Beşiktaşlı olarak bunu söylüyor. Ben bir Galatasaraylı olarak o 12-13 sezonunda o yakası kalkık forveti ben rüyalarımda bile görüyorum.
12 Drogba.
Onunla oynadı.
O form aynen.
O yakası kalkık şurasında ve 3 numara saçlı forvet benim rüyalarıma kadar giriyor.
Karşı çizik. Karşı çizik.
Yani keşke bir kez daha görmek isteseydim. Bu arkadaşlar biraz nankör müdür anlamadım. Yani ne zaman gelse size 20 gol atmış adam.
Ya hoca ne zaman gelse mi?
Geldi işte en son geldiğinde 20 tane atmadım.
Bak şimdi o zaman bu konuyu biraz açalım hocam. Bak şimdi bu adam bize ilk geldiği zaman var ya, Antalya'dan geldi bize, çok daha gençti.
Evet. Tamam.
Bu adam Beşiktaş'tan zorla gönderildi. Bak bunu kimse, çok kişi bilmez.
Tamam. Evet.
Ne zaman gönderildi biliyor musun? 2007 senesi olması lazım. Holsku'yu almak için Manisa'ya Koray Avcı verildi.
Evet.
Burak Yılmaz verildi. Üzerine bir miktar para verildi Holsku'yu almak için.
Tamam.
Koray Avcı gitti. Burak Yılmaz gitmek için direndi. Bak bunu herkes bilmez.
Beşiktaşlı diye adam.
Çünkü cidden bak ben inkar etmiyorum. Burak Yılmaz Beşiktaşlıdır. Ben bunu inkar etmiyorum.
Hı hı.
Bu adam gitmek için elinden geleni yaptı. Bu benim için gözümde büyük bir harekettir.
Hı hı.
Ama ondan sonra yaptıkları, bütün bu yaptığı hareketi, içindeki Beşiktaşlılık duygusunu vesaire yani bana bize yansıttığı duyguyu falan hepsini örttü gitti, şey yaptı abi yani. Bu adam bak Trabzon'a gitti, Trabzon'a müdürüm dedi.
Hocam niye hiç barışmıyorsunuz?
Bak bu da sorun değil benim için işte. Galatasaray armasını yaptı.
Hı hı.
Bu sorun mesela yani.
Fenerbahçe'de bir şey olmadı ama.
Bizim için yere atıyor, bizim maçta kendini yere atıyor, bu ayrı. Bize gol atıyor, bizim maçta böyle taraftar yapıyor ama yani bir değil iki değil yani affedecek hangisini affedeceksin abi? Ki bu adam o en son geldiği zaman yarım senede bizi az daha şampiyon yapıyordu yani.
Yapıyordu hocam.
Az daha şampiyon yapıyordu ki çok meçhul bir Galatasaray maçı var son maç ligin sonunda. Orası ayrı neyse.
Hiçbir meçhul değil. Taç kullanırken de savunmaya dönün kardeşim.
Konuşulur o. Benim bir kaptan bana laf.
Taç kullanılıyor orada, herkes izliyor yani. Bir dönün kardeşim.
O gün stattaydım, DPK tribünündeyim.
Bir Diagne bile bir Diagne ile attık golü yani.
O gün ne olduğunu 52 bin taraftar canlı canlı gördü. 52 bin insan televizyondaki milyonlarca gördü.
Hiç kimse görmedi. Taç varmış. Bölüyorum ama yani.
Bak mesele taş değil. Maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar Bülent Yıldırım denen, kendini hakem zanneden şahıs İlk dakikadan son dakika kadar ince ince, ince ince doğramıştır bu iş.
Galatasaraylıdır.
İnce ince.
Galatasaraylıdır.
Benim bilmem abi.
Mete Kalkavan Beşiktaşlı mıdır?
Ben önemli değil. Asla ben hiçbir tane hakemi Beşiktaş olduğunu düşünmüyorum abi.
Niye? Ben diyebiliyorum. Ben bu Galatasaraylı diyebiliyorum Bülent Yıldırım'a.
Abi ben objektif yorum yapıyorum. Bir tek adam Beşiktaş'ı falan değil.
Niye?
Kim diyor abi böyle bir şey?
Hocam %100 Beşiktaşlı Mete Kalkavan.
Ne, kime göre neye göre hoca? Böyle kadın nasıl hocam bunu anlıyoruz?
Ya %100 Beşiktaşlı. Ya hocam Sergen Yalçın'ın döneminde Mete Kalkavan'ın.
Bak bir dakika hocam. Ben Bülent Yıldırım Galatasaray dedim mi? Çünkü bilgim yok.
Ben diyorum yani.
Bak senin demek ki bilgin var.
Ya bilgimde hissiyattır bu yani belli.
Hayır, ben bilmiyorum.
Galatasaraylıdır yani.
Hakem camiasında bir tane bile Beşiktaşlı olduğunu bilmiyorum.
Ali Palabıyık hangi takımlıydı?
Ki varsa bile Fener Fener'dir abi.
Ali Palabıyık hangi... Nereden biliyorsun kardeşim?
<laughs> Fenerlidir de.
Ha, nereden biliyorsun? <laughs>
Bu arada ben hakem camiasında 2023 yılı itibariyle Beşiktaşlı hakem olabileceğine dahi inanmıyorum. Çünkü başında, federasyonun başında çok büyük bir Beşiktaş düşmanı vardır yani. Bu adam bırakır mı sence öyle bir şey ya? Yorum yapmak istemiyorum daha fazla. Nerede kalmıştık? Burak Yılmaz'a gelelim.
Burak Yılmaz. Hocam girmeden şu kilidi aç.
Ondan sonra
Nasıl bir kilit sistemi var?
O sürprizi söyleyeyim hoca istiyorsan.
Yok yaz zaten. Zaten son soru kaldı.
Burak Yılmaz o yüzden yani benim için bitmiş bir mevzu. Gidene kadar da Burak Yılmaz gitsin diye bağıracağım. O adam kendini affedemez.
Affettiremez.
Buralarda olsan da aklanamazsın. Bu da bir pankarttır yani.
Şenol Hoca'ya, hani Şenol Hoca istemiş. Yine kabul etmiyoruz.
Hoca, Şenol Hoca başımın üstünde yeri vardır. Ama yok. Yani Şenol Hoca gelsin o zaman. <laughs> O kadar değil. O kadar.
<laughs> Hocam hiç beklemiyorum.
Bunu kes hoca, bunu kes ya. Koymayalım şey tuvala yani.
Hocam bipleriz bir şey olmaz.
Şenol Hoca da ya. <laughs> Ne yapayım?
Bipleriz. Hocam geçiyorum diğer soruya. Son soru.
Geçelim hocam.
Yiğit Kuru tanıyor muyuz?
Yok tanımıyorum.
Tanımıyoruz. Takipçimiz galiba.
Tanışalım, tanışalım. Selam olsun Yiğit kardeşimize.
Yiğit Kuru Pepe yararlı olur mu demiş. Sağ bek Nicolas Pepe, evet.
Nicolas Pepe. Sağ bek mi, sağ kanat değil mi?
Sağ kanat, yanlış söyledim hocam.
Ya hocam genç bir oyuncu bildiğim kadarıyla.
24-25 yaşlarında, evet.
Yani bir futbolcunun belki de verimliliğinin maksimum olduğu bir zamanlardan bahsediyoruz. Ve potansiyel olduğuna hemfikiriz herhalde. Adam Arsenal'de neler yaptı bundan 2-3 sene öncesine kadar.
Tabii canım.
Demek ki bu adamda bir şey var. Şimdi akıllara kim geliyor? Potansiyel var. Form düşüklüğü, 24-25 yaş. Şenol Güneş yani hoca. Yani bak yine söylüyorum bak, ben Nicolas Pepe'den daha çok hocaya güvenirim.
Hı hı.
Hoca yaparsa yapar yani. Ama işte gelip bakmak lazım. Sonuçta geçen sene Dele Alli'ye aynı şey olmadı mesela yani.
Olmaz.
Ama bu istisna aslında oluyor. Çünkü çok nadir olan bir şey. Bakalım Chamberlain'i göreceğiz. Chamberlain değişecek mi, şey yapacak mı? Yani Pepe dediğim gibi iyi topçu olduğuna hemfikir bence herkes ama hocaya bağlı. Gelmesine ve hocaya bağlı yani.
Hocam bitirdik. Yani diğer sorular genellikle cevapladığın sorularla alakalı.
Geçmiş olsun. Lan yarım saat olmuş ya.
İlk bölümün bitti hocam. Burak hocamı bir alkışlayalım.
Hocam hayırlı olsun.
Burak hocamın ilk bölümü. Hocamla inşallah
Beşiktaş. Evet.
sezon sonuna kadar hocamla böyle bazen Oğuzhan Kurtuluş, bazen Burak Yılmaz böyle devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yani inanılmaz bir Beşiktaşlı aldık. Her türlü şeyde konuşur.
Yo ben objektifim arkadaşlar, görüyorsun.
Çirkefliğini de yapar. Beşiktaş Galatasaray düşmanlığını da yine gösterir.
Asla. Ya lafını kesiyorum, lafını kesiyorum.
Yine gösterir. Neyse.
Değerli izleyenler. Bakın video sonuna geldik. Allah aşkına yorumlara yazın. Deyin ki biriniz bu adam subjektif deyin ya. Objektif olmadığımı iddia edin. Hangi noktada olduğumu söyleyin ya.
Ben gayet hocam ortada konuştuğumu düşünüyorum arkadaşlar. Aksi iddia eden varsa yorumlara bekliyorum.
Yorumlara hocanın gerçek her düşüncenizi yazabilirsiniz. Objektif midir, değil midir yazabilirsiniz. Abone olmayı, hocamın şu gül yüzüne bir beğeni, like atmayı unutmayalım.
Like atmayı.
Diğer videolarda bu ilk haftayı bitirdik. Diğer hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.